Merhaba, bu videoda beş Ağustos iki bin on dokuz Pazartesi gününün astrolojik gündeminden bahsedeceğim. Güne Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Dün itibariyle Ay biliyorsunuz burç değiştirmişti. Başak burcundan Terazi burcuna geçti ve dolayısıyla bugün de tüm gün boyunca Ay Terazi burcunda ilerliyor olacak. Günün ilk saatlerinde Ayın Venüs'le güzel bir etkileşimi var. Dolayısıyla özellikle ikili ilişkilerde, gönül ilişkilerinde, aşk ilişkilerinde güzel temaslar yakalayabilirsiniz ve e, ilişkide aslında sorunları çözmek adına e, yapıcı bir e, gökyüzü gündemi mevcut. Özellikle ikili ilişkilerinde problem yaşayanlar öğle saatlerine kadar ki Ay ile Venüs arasındaki bu etkileşimi değerlendirebilirler. Duygularınızı rahatça ifade edebileceğiniz, karşınızdaki insanı daha rahat bir şekilde anlayabileceğiniz ve daha empatik olabileceğiniz bir süreç. Öğle saatlerine kadarki süreç ikili ilişkiler anlamında değerlendirilmesi gereken ve aynı zamanda annenizle, hayatınızdaki kadın figürleriyle de yaşanan problemleri konuşabilmek, paylaşabilmek ve değerlendirebilmek adına oldukça güzel bir etkileşim. Günün ilerleyen saatlerinde Ayın e, Oğlak Burcu'ndaki Satürn'e kare açısı e, meydana gelecek. Bu da duygularımızı ifade ederken daha kısıtlı hissedeceğimiz ve sınırlarımızı korumakta zorlanacağımız bir etkileşimi ortaya çıkarıyor. Özellikle öncü burçların orta derecelerinde, yani on ila yirmi derece arasında gezegen dizilimleri fazla olan ve Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burcu olanların güneşi, ayı veya yükseleni biraz daha gergin hissedeceği ve duygularını ifade ederken zorlanacağı, kısıtlanmış hissedeceği ve sorumlulukların aslında duygusal olarak kendisini yıprattığını hissettiği bir süreç olabilir. Yani günün öğle saatlerine kadarki enerjiler biraz daha ılımlı, biraz daha sevgi dolu, biraz daha empatik iken öğle saatlerinden sonra Ay'la Satürn arasındaki bu gergin açı aslında enerjileri biraz zorlaştırıyor ve sınırlandırıyor. Ama aynı saatler içerisinde, yani öğle saatlerinden sonra Ayın Yay burcundaki Jüpiter'le de güzel bir etkileşimi var. Aslında duygularımızı ifade etmekte zorlandığımız, özellikle hayatımızdaki otorite figürleri, sorumluluklarımız, gelecekle ilgili düşüncelerimiz arasında yaşanan dengesizlikler ve sıkıntılar Jüpiter'in desteğiyle bir yandan da bizi rahatlatan kişilerin varlığını, bir yandan da bizi rahatlatan olayların varlığını da göz önüne getiriyor. Dolayısıyla bir yandan kısıtlanmış, sınırlanmış ve duygularımızı ifade edemez halde hissederken bir yandan da aslında o kadar durumların kötü olmadığını, aslında bir umut ışığı olduğunu, e, tünelin sonunda bir ışık göründüğünü de hissettirecek güzel bir etkileşim ortada. Dolayısıyla e, sadece öğle saatlerinde Satürn'ün e, temsil etmiş olduğu konular ki harita, anın haritasında ikinci evde özellikle maddi konularda e, iş hayatımızla alakalı, aile büyükleriyle alakalı bir takım gerginlikler, E, duygusal olarak kendimizi ifade edememe veya özgüvenimizin kırılması gibi durumlar yaşatabilir. Ama aynı zamanda bir taraftan da Jüpiter'in desteğiyle manevi olarak kendimizi rahat hissedeceğimiz, aslında durumun o kadar da kötüye gitmedi. Yani günün açıları içerisinde sadece Satürn etkileşimleri biraz zorlayıcı ama Ayın Venüs'te ve Ayın Jüpiter'le olan iyicil etkileri altında gerçekleştiği için bizi çok fazla etkilemeyecek arkadaşlar. Sadece dediğim gibi hayatımızdaki otorite figürleriyle e, alakalı konularda kendimizi ifade ederken kısıtlanmış hissedebiliriz. Tam olarak kendimizi ifade edemeyebiliriz ama içsel anlamda ruhumuzda sevgi enerjisini büyütürsek ve kendimizi daha rahat hissedersek bu sorunlar aşılamayacak sorunlar değildir. Sadece akşam saatlerinde özellikle ufak tefek e, duygu e, sıkıntılarına, yani sorumlulukların vermiş olduğu duygusal ağırlığa karşı temkinli olmalıyız. Güzel bir gün. E, ikili ilişkiler anlamında çözüm arayışını yakalayabileceğimiz bir gün, çözüm arayışında olabileceğimiz bir gün. Jüpiter ve Venüs tarafından destekleniyor olacağız. Satürn her zamanki gibi bizi biraz tutuklaştırıp biraz bir kısıtlasa da e, Jüpiter ve Venüs'ün açıları oldukça olumlu anlamda etkileyecektir duygularımızı. Özellikle ikili ilişkilerde e, partnerimizle yaşam görüşümüz, partnerimizle e, hayat felsefesi adına e, konuştuğumuz zaman ortak bir düzlemde buluşabileceğimiz ama büyükler, büyüklerle ve otoritelerle ufak tefek sıkıntıları yaşayabileceğimiz bir gün olabilir. Hepinize mutlu bir gün diliyorum. E, yarınki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklar ve aşağıda videoya ilişkin yorumlar, yani hangi konuda video çekmemi istiyorsanız bunlara ilişkin yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.